Arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Goat Simulator oynuyorum. Ben de kendi yani bu oyunu bugün yükledim. Ama daha önce oynadığım var ama bu telefonda değil. Bu telefonda ilk oynuyorum. Beğenirseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Ha, yorum yazarsanız serisini getireceğim. Yani devamını getireceğim arkadaşlar. Yani ben bunu biraz önce de oynadım. Çok fazla güzel. Açtık bakalım. Arkadaşlar, bu oyunu yüklemek isterseniz Play Store'dan direkt Goat Simulator yazıyorsunuz. Çıkıyor. Evet, böyle bir yerde doğduk arkadaşlar. Yanınıza böyle bir keçi veriyor. Ha, bu arada sırf keçi şey değil yani. Sırf keçiyle oynamıyorsunuz. Bakın, burada da bir keçi var. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Bakın şu sağ üst köşede bir keçi resmi var. Ona bastığınızda burada başka hayvanlar da çıkıyor. Mesela biz zürafayı deneyelim. Böyle bir şey. Çok süper ve dili 2 metre uzayabiliyor. 2 metreden de fazla uzayabiliyor. Ve adamı yalayamıyorum. Olamaz. Yeni grafikler de gelmiş bu arada arkadaşlar. Eskiden böyle değildi bu. Hoppa, gitti. Bunu devirdik. Şimdi öbür keçiyi deneyelim. Örümcek keçi. Ve tahmin ettiğim gibi de atabiliyor. Ha, atabiliyor, yaşasın. Hoppa. Ve bakın, bunu da göstermeliyim. Whee! Ve patladık. Üş. Böyle gidelim. Sıra öbür keçide. Oo, yapılı keçi. Bakın arkadaşlar, kaslı bir keçi. Sporla ilgilenenler bu keçiyi bence sevecek. Çok efsane bir keçi. Arkadaşlar, ben az sonra sizi bir yere götüreceğim, bayılacaksınız. Orası çok güzel. Ve şimdi sıra geldi günün en iyi tarafına. Atış makinesi. Atış makineli bir keçi. Böyle top fırlatıyor. Başka bir özelliği yok yani. O kadar övündüğüme bakmayın. Jet keçi.
Bununla da böyle <laughs> uçabiliyoruz. Ama uçması çok saçma yani, dengeleyemiyorsun şeyi. Tepeye bir çıkalım. Buraya kadar gelebiliyoruz. Reset. Hoppa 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 hoppa. Başka hangi keçiler var? Kraliçe keçi. Arkadaşlar kraliçe keçi var. Hemen onu da deneyelim. Apo. Ne bu? Oha, keçi yağmuru. <laughs> Keçi yağmuru. Arkadaşlar. Keçileri aşağı atabildim. Ama süper. Bak bu çok iyi. Bak bu çok iyi. Bye bye. Dur abi. Ben bunlarla biraz oyalanayım. Hadi bay bay şekerim. Uçmadı. Arkadaşlar kayıp düşüyorlar. Allah fake ben Allah. Whee! Dur ya. Hadi. Çıkalım bakalım. Öbür keçi. Yumurta keçi. Nasıl bir keçi bu? Daha yumurtada bir keçi. Gidelim bakalım. Penguen de var. Onu da deneyeceğiz. Arkadaşlar. Nasıl bir şeymiş bu? Hoppa! Dun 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 dun. Arkadaşlar bu çok iyi. Efsane, bayılacaksınız. Ve penguen keçi. Arkadaşlar burada bakın bunlar da var ama bunlar daha bana gelmedi kilidi. Bunları bugün kastım yani. Pengueni falan. Penguen. Biraz garip söyledim ama. Burada da vakit geçmedi. Hadi bakalım. Arkadaşlar bununla çok güzel hava şey yapıyorsunuz. Ha ben birazdan sizi bir yere götürecektim. Onu da unutmayayım. Haydi. Aa, bu oldum. Ya. Oha, keçi var. Aa, bir tane keçi buraya düşmüş. Hadi bakalım. Bismillah. Dun. Oy.
Bakın burada drift yeri var. Bakın arkadaşlar. Bunları görüyorsunuz. Buna bir boynuz attım böyle patlıyor. Oy! Bakın arkadaşlar, dili 2 santimetre uzadı dedim bu. Yani çok şey. Şimdi adamlara bakalım biraz şey yapalım. Abo! Bu araba patlak. Hadi bay bay. Oy! Arkadaşlar ben size bir şey göstermeliyim. Ve tam tahmin ettiğim gibi. Bunu buraya... Abi ya. Dur. Arkadaşlar normalde buradan tren gelip bu yöne gidiyor. Ama burada yol çalışması var. Tren buradan gelince patlıyor. Ve geliyor. Bakın patlayacak şimdi. Hoppa. Tren rayı kargaşası. Ah! Kafa atamıyoruz bunu. Çok şey. Gidelim. Buradan mantarlar var arkadaşlar. Size bir şey göstereceğim. Burada. Böyle. Ayaklarınızı falan büyütüyor. Yani bence çok güzel. <laughs> Durun arkadaşlar, düzeltelim şu keçiyi. Ve en güzel yer. Dalalık taşı. Gelmiyor taş. Hadi be. Hoppa. Arkadaşlar şimdi o muazzam yere sizi götüreceğim. Çok efso ve burası. Da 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 dam. Bu keçiyle savaşıyorsunuz. Bak buraya girdiğin anda keçi sana saldıracak. Saldırdı. Ben bunu yenerim. Ve kaslı keçiyle.
Ben bunu da çıkardım. Bakalım ne olacak bu.
Hoppa, hayır. Abi saldırıyor. Abi şoka girdim. Abi. Ha, tamam. Arkadaşlar bu keçi çok hızlı. Round 2. Round 3.
Eymen kaçma yanına yavaş.
Yeniyorum arkadaşlar. Tamam. Round 4 ne oluyor aga, yeniyorum ben bunu tutup çutur. Aga ben seni yenerim, biterim. Aa! Arkadaşlar boş konuşmayın. Benim yaptığım hatayı yapmayın. <laughs> Aa, ben bu arada size başka şeyler de göstereceğim bu oyunda. Daha sürprizler bitti de. Onlara geçeceğim arkadaşlar. Biraz sabırlı olursanız şu keçiye bir bakın. Ne verdiler. Of, efsane be. Ha arkadaşlar. Sağ üst köşede bir de zaman kumu var. Ona bastığınızda böyle zamanı yavaşlatıyor. Bir dakika ya, ne yaptım? Şuna oyuna devam et. Hızlandır. Yeniden başlat. Yapıyoruz. Çünkü kafamdaki o kral tacının çıkmasını istiyorum. Ve çıktı. Şimdi gidelim. Ve kaslı keçi. Selam baby. Ne haber? Görüşürüz. Lan. Neden yalayamıyorum ben seni? Heh. Tamam. Bakın şimdi arkadaşlar, bunu buraya getirince herkes şaşıracak. Ne oldu lan? Ne kaçıyorsunuz sanki? Bak kaçarsanız döver. Na böyle olur. Of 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 of. Yeni keçi şeyini buldum. Selam. Oy! Anamın aklını aldım arkadaşlar. Ve şu an ona neler yapacağımı tahmin edebiliyorum. Şimdi sizi o yere götüreceğim. Lan kadın nereden çıktı? Şimdi biraz burayı mı gezsem? Aynen.
Para var yerde. Ne alaka ki yani? Çok mantıksız. Şş. Adam gitti. Adam. Adam gitti. Arkadaşlar. Oh. Kafayı kütletirsin öyle. Bay bay. Gel la. Gel be. Elinde sonunda gebereceğim. Arkadaşlar bunu çekeceğim ama. Gelmesi lazım şu an. Aa, geldi. Demek ki bu hep gelecek. Yani gelir. Büyük bir ihtimal. Önce bunu buradan fırlatacağım. Sonra şunun tepesinden fırlatacağım. Tabi gelirse. Gelsene be. Tövbe. Gel. Dilim kopmuş. Al işte ya. Orada. Şimdi ben seni çekmez miyim ama. Ay. Yanına gidelim. Aa dur. Bu efsane bak. Bu efsane bak. Hoppa. Hayır. O kadar çıktım. O kadar tepesi varmış. Oraya da gidelim neyse. Selam. Bye bye. Yere çarp. Çarp. Püf. Gitti aşağı arkadaşlar. Onu da kaybettik. Yok. Orada. O nasıl hala yaşıyor. Bak taklit yapma lan, anladık. Bak. O mal mısın be? Anladık. Anlamayacağımı düşünüyorsun bir de ya. Mantıksız bir insan. Gel bakayım. Arkadaşlar bu insanın geri gelmesi için tekrar canlına bastım. Umarım gelir. Yoksa yeniden başlata basacağım. Bakalım gelmiş mi? Yok. Gelmemiş arkadaşlar. Yeniden başlatıyorum.
Yeniden başlattım arkadaşlar. Kaslı keçimi tekrardan seçiyorum. Oldu. Gelmiş mi? Gelmiş be, yaşasın. Bye bye. Bu sefer yapacağım onu. Bu sefer yapacağım onu. Bu sefer o kadını oradan atmazsam bana Eymen demesin. Hayır, hayır. Uçtum, hayır. Abi. Abi şurada. Çek. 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 Çektim. Gelsene mal kadın. Ne? Ay ay. Sertçe yere. O nerede bu? Arkadaşlar yine gitti. Of. Neyse. Hadi be, burada bir kişi çıksın ya. Arkadaşlar. Çılgınlık. Mükemmel iniş. Neymiş o ya? Ay. <laughs> Nasıl? Neden orada oturuyor ki? Arabayı da patlattım ya. Arkadaşlar bir tane insan bulunduğu yer hatırladım. Şimdi oradaki bazı kişilere şık şık alacağım. Buradalar. Abi. Abi sen bir git, benim şeyle bir konuşmam lazım. O adam nereye çıktı ya? Komiksiniz işte, bana ne? Yaptım be. Arkadaşlar sonunda yaptık. Hünerli atış ne be kardeş? Anlamayız biz hünerli atış hünerli atış.
Hadi bay bay güzelim. <laughs> Şimdi şuradaki abimize. Oğlum orada biri yok. Biri varmış gibi mi konuşuyorsun? Hayalet mi görüyorum dayı? Hoppa. Şimdi seni de buradan yollamanın vakti gel. Bir dakika, orada insan var. Bunu salmalıyım. Ya aklıma bir şey geldi. Dur abi, dur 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 dur. Abim kaçma lütfen ya. Bir camdan aşağı atacağız seni. Bir izin ver. Heh. Aklıma bir şey geldi. Şuraya tırmandıktan sonra onu aşağı. Bye bye. Gitti. Hayır. Hayır. Neyse ki bu oyunda keçilerimiz ölemiyor. Arkadaşlar tepeye çıkmayı sonunda başardım. Az ileride bir insan oturuyor orada. Helikopterler, uçaklar geçiyor ama ben pek aldırmıyor. Rom. Nereye gitti la? Adamı göremiyorum. Arkadaşlar şimdi bunun yerine jet paketi keçisi gider. Evet. Merhaba. Selam. Zürafa da iyi be. Ama en iyisi kaslı keçi geçti, normal keçi. Ama pengueni de seviyorum. En sevdiğim zaten o. Derken aa, buna yapışacağım yine. Dur. Hoppa. Dur lan.
Sen. Merhaba. Ha. Bu insan burada. Lan gelsene. Gel. Oo, yok oldu. Gel bakayım. Gel lan buraya. Hadi be. Evet, bir köylü. Vay. Adam kaçıyor.
Kalk.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Ben mısır yemeye.